Hevalno, hon bixêr hatin kanalımın. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir ders videosuyla bugün yine karşınızdayım. Peki Mizgin Hoca bugün bizlere ne yapacaksın diye merak edenlere buradan sesleniyorum. Arkadaşlar bugün sizlere ne yapacağım? Fiiller konuma devam edeceğim. Biliyorsunuz ki daha önceki ders videolarımda yine sizlere söylemiştim. Ne dedim arkadaşlar? Fiiller önemli bir konu dedim. Bunun üzerinde çok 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 özel durmamız gerekiyor. Çünkü oturuyorum, bakıyorum, görüyorum. Bunların hepsi bizim günlük hayatımızda bizlere çok çok lazım olan fiiller, eylemler. Yani hareket ettiğimiz şeyleri belli ettiğimiz kelimeler. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda birkaç kuraldan bahsetmiştim ve bugün onların devamını hep beraber yapacağız. Ama ben bunlara geçmeden önce sizlere buradan sesleniyorum. YouTube'dan lütfen kanalıma yani Kurdi Online'a abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü genelde bütün duyurularımı oradan e, yapıyorum. E, ne yapacağız? Bir de TikTok var değil mi? Evet, oralara da artık girdik. Lütfen bizi bu mecraların hepsinden takip edin ki Kürtçeyi daha fazla insanlara yayalım, gösterelim, öğretelim, büyütelim. Yani kanalımız, eğitimimiz çok çok geniş, büyük, güzel bir kanal olsun arkadaşlar. Evet, ben yavaş yavaş derslere geçiyorum ama bir şey daha söylemek istiyorum. Benden özel ders almak isteyen dostlarımız varsa eğer Instagram'dan, YouTube'dan vesaire ya da mail adresim kurdionline on üç et gmail nokta com'dan bana ulaşıp özel ders imkanlarını öğrenip benden dünyanın neresinde olursa olsun özel ders alabilir dostlar. Evet, buraya kadar tamamız. Hafiften hafiften bir ders moduna geçelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Ben hemen tahtamın yine boş kalan kısmına en önemli özelliğimizi, bugünkü size işleyeceğim en önemli konuyu yazacağım arkadaşlar. Bu kalan boş yere de yine örneklerle bunu beraber yapacağız, yazmaya çalışacağız. Siz de defterinizi, kağıdınızı, kaleminizi hazırladıysanız eğer Mizgin Hoca'yı dinlemeye başlayın ve çayınızı, kahvenizi de almayı unutmayın. Hadi bakalım, ben de notlarımı alayım.
Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sizler için gördüğünüz üzere açıklamamı yazdım. Bir de burada fiillerimi örnekle gösterdim. Hep beraber bir inceleyelim mi? Bakalım tahtamızda ne varmış arkadaşlar. Şimdi kalemimi şöyle elimde tutuyorum. Kapağımı da şöyle bir bırakayım. Rahatlayayım ki daha rahat anlatayım. Arkadaşlar, eğer fiilin sonundaki, bakınız, tın mastarı. Daha önceki dersimizde ın ve tının açıklamasını buraya yazmıştım. Bunları hiç tahtamdan silmiyorum. Yani fiiller konumda bunlar hep duruyordu. Ne yapıyordum? Fiilin sonuna bakıyordum düzensiz fiillerde. Eğer ın ya da ne varsa e, o benim düzensiz fiilim oluyordu. Zaten buraya yazmışız. Bakınız ilk açıklamamda bu var. Evet, sonra ne dedim? I'nın önünde T harfi var mı? Bakınız ona bakıyoruz. Evet, sonra ne yapacağım? Bu ı'nın önünde T varsa tına dönüşüyordu. Ne yapacağım? Tını beraber düşüreceğim. Şuraya kadarki kuralımı önceki derslerden biliyorum ama ne yapıyorum? Bu derslerden de bunu size yine aktarmaya çalışıyorum. Şimdi ikinci altın kuralım neydi? Tınlı mastarlarımda. Ne yapıyorum? Bir önceki, yani ikinci heceme bakacağım. A harfi var mı? Yok mu? Eğer A harfi varsa bu da E'ye dönüşüyormuş. Bakınız onu da buraya yazdım. Şuradaki önemli altın kuralım neymiş? Bu ikisini biliyorum. Bir de bakıyorum, diyorum ki tının hemen önünde Ş harfi var mı? Ha. T'ına baktım. Sonra T'yi koydum. Ne oldu? Tın oldu. Tını düşürdüm. Önündeki harfe baktım. Ş var mı? E varmış farz edelim. Ne oluyormuş? J'ye dönüşüyormuş. Zaten burada verdiğim örneklerde de tam olarak bunu anlatıyorum. Hadi bakalım. Hep beraber bir inceleyelim örneklerimizde ne varmış. Şimdi halk arasında A V tın diye bilinir. A V tın. Ama A V tındır aslında. Oradaki şeyi biz biraz yutuyoruz. Düşmüş aslında. Burada bir Ş harfimiz var. Ben onu parantez içinde yazdım dostlar. Ne oluyor? Şimdiki zaman yapmak istiyorsam yani D'yi kullanacağım. D, A, V, J. Bakınız arkadaşlar. Sonundaki ına baktım. Hemen şu kırmızı kalemimle göstereyim. I'nın önünde tın, T var mı? Tın oluyormuş değil mi? Evet varmış. Ne oldu? Tın oldu. Bana ne diyor? Tını beraber düşür diyor. Elimde ne kaldı? A, V, J. Ne yapıyor? Bu kuralda diyor ki Ş'yi de J'ye dönder. E ne oldu? A, V, J oldu. Ş'yi de J'ye dönderdikten sonra. Peki arkadaşlar devam ediyorum. Ne kaldı? Bundan önce şimdiki zaman ekini koymam lazım. Eğer şimdiki zaman yapmak istiyorsam. Gelecek zaman ya da emir kipi de yapabilirim arkadaşlar. D ya da B. Daha önceki videolarda yine bunları anlatmıştım. O O zaman önüne d'yı koydum. Diavej. Buraya kadar geldim. Kim bu eylemi yapıyorsa sonuna da onun ekini ekliyorum dostlar. O kişisi yapmış diye hesapladık biz bu videolarda. Yani bu örneklerde. Arkadaşlar o yüzden ben sonuna e koydum. Şimdiki zaman eki d, gelecek zaman eki ya da emir kipi. Yani neydi? B'ydi. Onların önüne bıraktım. Sonuna da kişi zamiri ekimi bıraktım. Yani aviştin oldu. Davj, davjim, davji, sen, davj. Şahıs zamirlerini bilen arkadaşlarımız, videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bunları çok çok rahat bir şekilde çekimleyebilecekler. Evet, gelelim ikinci örneğimize. Gıhaştın. Bakınız dostlar, yine sonunda bir tınım var. Bana diyor ki tını at. Attım. Önünde şen var mı? Evet var. Onu ne yap diyor? J'ye dönder diyor. E tamam, gıhaj dönderdim. Ne yapacağım? Hemen yanına zaman eklerimi D ya da B. Bakınız şuraya yazdım. Gelecek zaman ve şimdiki zaman ve gelecek zaman eklerimi koydum. Dgheje, Bgheje. Yine sonundaki eki eklemek bizim elimizde. Bu işi yapan kimse onun ekini ekliyoruz dostlar. Devam ediyorum. Hadi bakalım üçüncü örneğimizde ne varmış? Sıkmak yani guvaştın anlamına gelen eylemim. Tamam, sonunda tın var mı? Süper, var. Hemen önünde bakıyorum şey var mı? Evet, o da var. E o zaman şeyi J'ye döndürüyor muyum? Evet, döndürüyorum. Guvaş kaldı elimde. Eee benim şurada bir kuralım daha vardı. Neydi o kuralım? Bakınız gıhaştımda da aynı kural var, guvaştımda da. İkinci hecede A harfi varsa o da E'ye dönüşmüyor muydu? E'ye dönüşmüyor muydu? Evet, dönüşüyordu. Evet, burada da bakın E olmuş. Burada da bakın E olmuş. Yani şuradaki kuralımı da uyguluyorum dostlar. Dgveje, bgveje. İkinci hecedeki A'yı E'ye dönderdim. Ş'yi J'ye dönderdim. T'ını düşürdüm. Bakınız, bakınız bir sürü kural uyguladım. Arkadaşlar yine söylüyorum. Son iki örneği göstermeden önce lütfen videolarımı düzenli, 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 düzenli takip edin. Sizden rica ediyorum dostlar. Devam ediyorum. Evet, şurada kalaştın var. Kalaştın neymiş? Yarmak anlamına gelen fiilimmiş. Tınımı düşürdüm.
Ş'mi J'ye dönüştürdüm. İkinci hecede A varmış, E'ye dönüştürdüm. Kalej oldu elimde. Kalej. Şimdi the kalej'e önüne zaman eklerimi koydum. Bakınız d, b ya da emir gibi artık neyse. O eklerimi bıraktım. Sonuna yine kişi zamiri eklerimi bıraktım. Hemen elime fiilim zamanıyla beraber çekimlenerek çıktı. Son örneğimiz yakmak. Evet. Soştun. Aslında yine soğutun deniliyor halk arasında. Şu ilk örneğimizi gördük. Buradaki şeyler düşmüş dostlar. E düşünce de soğutun diyor halkımız. Tamam, biz bunu parantez içinde yazdık. Yani aslında ise onu gösteriyorum. Şimdi sonundaki tını düşürüyorum. Burada zaten A E kuralı yok. Zaten iki heceli, birinci hecesinde de O var. Başka da bir şey yok. Elimde kaldı soş. Bunu da J'ye döndürüyorum. Oradaki Ş'yi de J'ye döndürüyorum. Soj. Şimdi bakınız burada soj yazıyor. Hemen şimdiki zaman ön ekimi bıraktım. Sonuna da kişi zamiri ekimi bırakıp çekimliyorum dostlar. The soje. The soje. Şimdi ne oldu? Yakmak fiili yakıyorum, yakacağım ya da yak emir kipi yak. Şimdi bunları da bir hemen üstünden tekrar Kürtçe Türkçeleriyle beraber geçelim. Atmak, aveştin fiilim. Bakınız davece nasıl yapacağımı öğrendim. Atıyorum, atacağım ya da at. B A V J. Devam ediyor, ediyorum. Yetişmek fiilim. Neydi? Gıhaştındı. Neye dönüştü? Dıgıheje, bıgıheje. Yani yetişiyorum, yetişeceğim ya da yetiş. Ya burada da o. Sıkmak fiilim. Guvaştın. Ne oldu? Dıgıveje. Evet. Bıgıveje. Buraya kadar da tamamız. Yani sıkmak fiilim sıkıyorum ya da sıkacağım ya da sık anlamına geldi. Kalaştın fiilim ne oldu? Yarmak anlamına gelen fiilimdi. Dıkaleje yarıyorum, bıkaleje yaracağım ya da yar diye söylüyorum. Hemen en alttaki fiilime bakıyorum. Yakmak fiilim. Soştın. Devam ediyorum. Dısoje, bısoje. Yani yakmak fiilim oldu. Yakıyorum, yakacağım ya da yak. Evet arkadaşlar, biz sizle ne yaptık bugün? Sizlerle fiilin en altın kurallarından biri olan Ş'nin J'ye dönüşme kuralını inceledik arkadaşlar. Ama bununla beraber Birkaç tane de önemli kuraldan bahsettik. Evet arkadaşlar, sizler de yoruldunuz. Ben de yoruldum. Ne yapacaksınız? Bir sonraki derse kadar sizden ricam arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize ödevlendirin. Bol bol kelime yapmaya çalışın ve videoları bol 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 izleyin, ezberleyin, çalışın dostlar. Kürtçeden özel ders almak isteyenler bana mail atabilir, Instagram'dan yazabilir, YouTube'dan yorumlar kısmında beni yalnız bırakmayabilir. Evet arkadaşlar, yeterli. Dünyanın neresinde olursanız olun ben size zaten özel ders veriyorum dostlar. Videomu beğendiyseniz eğer lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. YouTube'dan abone olun, Instagram'dan da takip edin. Twitter ve TikTok'umuz da zaten var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki derste.